Osman Çetin, yine Kemer Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Gül, yine MYK üyesi Sayın Hüseyin Yıldız sizleri coşkuyla selamlıyorlar. Iğdır Milletvekilimiz Sayın Sinan Oğan da sizleri coşkuyla selamlıyorlar. Sayın Grup Başkan Vekilimizi, belediye başkanlarımızı, il başkanlarımızı, ilçe başkanlarımızı coşkuyla alkışlıyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sayın Grup Başkan Vekilimizi, Sayın Belediye Başkanımızı, ilçe başkanlarımızı, il başkanlarımızı coşkuyla alkışlıyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekilimiz Sayın Oktay Vural. Yine beraberlerinde Milliyetçi Hareket Partisi Antalya İl Başkanımız Sayın Osman Çetin. Kemer Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Gül. Alanya